Bebeğinizin iyi olmasına çok sevindim. Bir ihtiyacınız olduğunda çekinmeden arayabilirsiniz. Sağ olun. İyi günler. Bebek iyiymiş.
Çok sevindim.
Sen kal. Bugün izinlisin. Bahadır seni bırakacak.
Sağ olun Kenan Bey.
Elif'i bıraktıktan sonra arabayla ilgilen.
Tamam Kenan Bey.
Bahadır. Bahadır.
Efendim?
Arabayı durdursana.
Niye, bir şey mi oldu?
Sen dur hele. Arkada öyle rahat edemedim.
Bileğine ne oldu?
Korktum ama geçti sayılır. Şu arabası bozulan karı koca var ya, onlara yardım ederken oldu.
Kenan niye götürmüş seni Durusu'ya söyledim.
Temizlik için işte, niye olacak ki? Dışarıdan bakan, yani Kenan Bey'i iyi tanımayan ne soğuk adam der. Ama aslında çok iyi biri bence. Ailemin katilinin yakalanması için bana yardım edecek.
kırk yıllık Kenan. Durup dururken iyilik meleği oldu başımıza. Pestilin çıkmıştır koca evde sil süpür.
Yani toz kir yoktu fazla da salonda kan izi vardı. Onu temizlerken bir garip oldum.
Ne kanı?
Avdan kalmış. Öyle dedi Kenan Bey. Ceset Durusu da bulundu değil mi? Öyle mi dedi?
Evet. Evin ilerisindeki gölette.
Norveçli ortaklarımızla görüş. Yeni gemi tasarım için sipariş sırasına girelim. Ben seni sonra arayacağım.
Ne oldu, ne yaptın? İkna edebildin mi kızı?
Soramadım. Önce bize güvenmesi lazım. Yoksa saçma sapan düşüncelere kapılıp polise gidebilir.
Bu böyle olmaz. Başka bir yol bulmamız lazım.
Anne bak, bu konuya karışma dedikçe daha çok kurcalıyorsun. Biraz sakin ol. İlk iş Elif'in bize güvenmesini sağlayacağım. Ve sen de bu konuda üstüne düşeni yapacaksın.
Hadi üstünü değiştir de bir yerlere gidelim.
İşlerim var Bahadır. Ev öyle hırsızın dağıttığı gibi duruyor da. Başka zaman gitsek olur mu? Ne yapıyorsun?
Yardıma geliyorum.
Kenan Bey'in arabasını yaptıracaktın da.
Aman araba nasıl olsa hallolur. Senin işlerin daha önemli. Bunları niye atmıyorsun ki?
Ne bileyim, cenazesi kalkmadan öyle.
Öldü Elif. Artık yok. İhtiyacı olan birine falan verelim mi?
Olur aslında. Bahadır, sence niye öldürdüler onu?
Bilmem.
Eve hırsız girdiğini söyleyeceğim komisere. Belki bir işine yarar.
Ne işlerine yarayacak ki?
Ne bileyim, cinayetle ilgili bir şey aramışlardır belki evde. Bahadır, bir şey var burada.
Boş.
Belki de içinde bir şey vardı. Hırsız alıp gitti.
Belki de hep boştu, bilemeyiz. Sadullah'ın işleri işte.